Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere A yüz bire bir Haziran iki bin yirmi üç tarihinde gelecek Volta V M dört Plus üç tekerlekli elektrikli mopedi inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki daha önceden A P M dört mü öyle bir şey A P E C, e, olarak gelmişti. Bunun benzeri yirmi bin T L'ye. E, gene üç tekerlekliydi. iki, üç kişilikti gene. Ama hani grenajı biraz daha azdı. Onun dışında çok da bir farkı yok. Sadece grenaj farkı var bildiğim kadarıyla. Hızı, menzili, aküleri aynı. Sadece motor wattı değişik olabilir ama o da çok bir önemi olmadığını düşünüyorum. Çünkü ikisi de yirmi beş kilometre hıza sabitlenmiş durumda. Arkadaşlar onun fiyatı yirmi bin T L'ydi. Yaklaşık bir beş altı ay önce geldi. Fakat bir ay önce tekrardan yüz bir internet sitesi üzerinden satışını, e, kısa bir süreliğine tekrar yaptı yirmi bin T L'den ve şu an yeni bir model getirdi. Bunu yirmi üç bin beş yüz lira diyebiliriz. yirmi üç bin beş yüz liraya getirdi. Piyasada ortalama yirmi yedi bin T L'ye bulunuyor arkadaşlar. yirmi yedi bin beş yüz civarlarında bayide bulunuyor. İkinci ellerde yirmi bin ila yirmi altı bin liraya sadece iki tane ilan var. Onlar da iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz model. Yani bunları düşününce, e, bu fiyat gerçekten, e, güzel bir fiyat, alınabilecek bir fiyat. E, alım satayım diye mantığıyla düşünenler için çok tavsiye etmiyorum bu modeli. Fakat ihtiyacınız varsa gerçekten alın. Alım satımdan olur. E, plaka noter o bu şu, e, derseniz size de hani tahminimce bir iki bin lira kalır ama şu an hani, e, bu para bağlanacak bir mantığı yok gibime geliyor ama tabii ki de, e, size kalmış, yatırım amaçlı yapmak istiyorsanız, alıp satmak istiyorsanız size kalmış. Ama ben alıp satmayı şu an tavsiye etmiyorum bu modelde. Arkadaşlar bayiden en yakın Volta servisine bırakıyorlar. Oradan gidip alıyorsunuz. Ehliyet gerekiyor, plaka gerekiyor. Onun dışında satarken de noter satışıyla vermenizi öneriyorum. Sonradan kafanızın ağrımaması için arkadaşlar. E, yirmi beş kilometre hızı çıkıyor dedik ama bu hızı arttırılabilir beyinden yazılımsal olarak. E, ben arttırıldığında pardon arttırıldığında daha hızlı gideceğini düşünüyorum. Fakat ne kadar hızlanır, e, o konu hakkında çok da bir tahmin yapamıyorum. Çünkü, e, motoru daha önceden görmedim. Fakat, e, içindeki beynidir, aküsüdür vesaire bakınca ortalama tekrardan <laughs> pardon bir otuz otuz beş kilometreye, en kötü ihtimalle otuz kilometreyi zorlar gibi gözüküyor.
Yokuş yukarıda kolay kolay bırakacağını zannetmiyorum. Arkadaşlar on iki volt yirmi amperden toplamda beş adet e, jel akü bulunmakta. Bunların e, piyasadaki değeri ortalama altı yüz elli T L şu an. Yani komple aküleri bir gün değiştirmek isteseniz şu anki piyasa değerine göre yüz elli dolara değiştirebiliyorsunuz. Hemen hemen e, sizin değiştirmek istediğiniz zaman da belki dolar bazında biraz düşmüş olabilir. Çünkü e, yıllardır elektrikli bisikletlerin aküleri dolar bazında geriliyor teknoloji ilerledikçe. E, o yüzden yüz elli dolara sıfırlayabileceğinizi unutmayın bu bisikletin bataryalarını. Yani çok da bir şey e, değil bence açıkçası. Onun dışında başka bir bilgi şu an aklıma gelmiyor. E, evet gelmiyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için görüşmek üzere. Bay bay.